Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stumble Guys videosuyla da karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'ta efsanevi ile win almaya çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dakika. Hemen şöyle ekranımız gelsin. Benim sadece bir tane efsanevi karakterim var. Bu yüzden sadece efsanevi karakterimle win almaya çalışacağız. Kazanmaya çalışacağız. Umarım beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şurada da hemen bir ücretsiz çarkımız varmış. Onu da çevirelim. Bakalım ne çıkacak. Umarım güzel bir şey gelir. Efsanevi mi? Hayır. Aga be, 5 mücevher çıktı. Neyse sıkıntı değil. Bu da güzel şeydir. Haydi bakalım şimdi oyna butonuna basıp girelim. Efsanevi kostümle olabilir. Efsanevi karakterle ya da. Haydi bakalım oyuncuları bekliyoruz. Oyuncular bulsun. Bu arada arkadaşlar video hakkındaki düşüncelerinizi de yorum bölümüne yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Oyuncuları bulmadan hemen hızlı bir şekilde bulsun hadi ya. Haydi bakalım ilk oyunumuz ne? İlk oyunumuz Spin Go Round'muş. Güzel oyunu severim. Umarım da geçebiliriz. Hızlı bir şekilde şuradan atladık. Şuradan da öne doğru kendimizi attık ama geçemedik. Bir dakika. Şuradan hızlı bir şekilde öne attık kendimizi. Güzel. İlk yeri güzel bir şekilde geçtik. Buradan güzelce vurdurttuk kendimize. Hop. Burayı da güzel bir şekilde geçtik. Aslında buradan buraya atlar mıyım? Atladım valla. Şuradan buraya zıpladım ve atladım buraya da. Güzel. Bekliyoruz şimdi. Ve hızlı bir buraya da atladık mı? Geçmiş olduk arkadaşlar. Hemen hareketimizi de yapıp bir bitirelim. Güzel. Bakalım diğer oyuncular ne yapmış? Herkes nerede? Ben bu efsanevi çok istiyorum arkadaşlar ama çıkmıyor bana bu efsanevi. Şu arkadaşlar hain pusu peşinde arkadaş. Bakalım diğerleri nerede? Hadi gelin artık. Tavşan. Bakalım sen ne durumdasın? Oo, tavşan iyi döndü geri. Helal olsun. Kanka gir artık sizde. Ve kaç kişiyiz? 15, son bir kişi. Geçmez mi? Ha geçiyor. Geçemedi. Şans geri döndü. Hangisi geçecek? Postacı gibi bir şey geçti arkadaşlar. Ve haydi bakalım.
16 kişi kaldık. Umarım güzel bir oyun verirsin de yarı finalde geçeriz. Ve ben bunu seviyorum. Rocket Rebel. Ama arkadaşlar benim umarım takımıma bot gelmemiştir ya. Ama şu şey dolu bak. Efsanevi güzel. Şurada bir tane efsanevi var sevdiğim. İki tane ele geçirdiler. Ben de bir tane geçiriyorum beyler. Şimdi ben o karşına, siz buraları ele geçirin, ben karşıya gideceğim. Kanka bir sal bir burayı. Tamam. Karşıya attım. <laughs> Selamun aleyküm. Hepimizi patlattım. Nasıl? Hep birlikte patlattım arkadaşlar. 4 kişiyi de aynı anda düşürdüm. Oraya bak, gitme. Hadi git oraya. Çok iyi attım da alamadık. Bak o karşıyı yaptılar beyler. Siz hala bakıyorsunuz anca. Bizimkiler de gene, bizimkiler birbirlerine vuruyorlar. Tam direğin ortasına attıkları için patlıyoruz hep birlikte. Kanka ben şu geri yükselteyim şunu. Şunu alın beyler, beyler şunu alın. Güzel, o adama bayağı iyi vurdum. Helal. Bu adama da güzel vurduk. Kafa kafaya girdik. Hop bir tane daha attım. Adamı yerden yere vurduk bildiğin. Adam şamara olanına döndü. Şuradan da bir tane vurdum. Hadi düşmeyeyim ben. Ben düşmedim. Çok güzel. Haydi bakalım. Buradan bir tane attım. Hayır ya. Yeniliyoruz arkadaşlar. Olamaz. Yenmemiz lazım. Haydi. Attım roketimi. Düş oraya ya. Adam iyi attı. Helal olsun. Hop. Adama iyi vurduk biz de. Burayı koruyoruz arkadaşlar. Bura benim. Gelemezsiniz. Attım size ikinize de. Hadi görüşürüz beyler. Allah'a emanet olun. Hadi bayrağı kaldırıyoruz. Orayı kaldıramazsın kanka. Ben varım çünkü. Hadi bakalım bu bayrağı da hızlı bir şekilde kaldıralım. Güzel. Önüme attım. Seni uçurdum. Hadi görüşürüz kanka. Şuraya bir tane atalım. Kendimizi uçurduk. Kendimizi geriye uçurmamız bize hak kazandırdı arkadaşlar. İkinci turda geçtik. Bakalım final turunda bize neler verecek. Haydi bakalım. Umarım güzel bir şey verirsin kanka. Ve benim en sevmediğim fları veriyorsun kanka bana. Space Race. Race. Hadi bakalım. Umarım geçebileceğiz. Az önce takım olduğumuz kişiler şimdi düşman. Çok güzel. Yalnız şu efsanevi geçebilir ya. Kanka oraya basmaya gerek yok. Kanka şuralara basmaya gerek yok. Dimdirek zaten. Şu geçsin. Hadi bakalım kazanabilecek miyiz arkadaşlar? Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Buraya geri atlayalım. Şuradan da hızlı bir şekilde geçelim diyeceğim de şanslı olan kazanacak arkadaşlar ya. Kötüsü o. Bende hiç şans yok.
Allah. Allah'ım sen koru. Tamam. Güzel bir şekilde atladık. Haydi bakalım. Sağ sol orta. Ortayı tercih ettim. Bakalım orta mı çıkacak? Arkadaşlar orta değilmiş. Hayır. Ve arkadaşlar birinci oldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci oldum. Real King oyunu kazandı. Zafer tacımızı da efsanevi karakterimizle almayı başardık. Haydi bakalım, güzel bir şekilde 32 tane tacımız oldu. Ve güzel bir şekilde başarabildik. Bakalım şurada hemen bir yeni pesimiz gelmiş. Bu arada efsanevi Peel Out diye bir şey gelmiş. Ben bu Mr. Beast şeyini anlayamadım pek sezonunu. Çünkü garip bir sezon. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.